Bir de şu taraftaki koridora bakalım.
Profesör beyne yapışan tümörü tam üç saatte çıkarmış. Adam öyle bir anlatıyor ki sanki ameliyat yapmamış adam heykel yapmış, resim yapmış ya.
E, o da onun sanatı.
Affedersiniz. Biz şu doktoru arıyoruz da.
Düz gidin solda.
Teşekkürler.
Rica ederim. Güzel kız değil mi?
Ne kadar kederli masum bir yüzü vardı ya.
Mahsun güzel.
Alay etme be.
Buyurun.
Merhaba. Bizim randevumuz vardı. Kızım için. Aylin.
Ha, anladım. Siz bu formu doldurun sonra getirin.
Biz çıkalım mı?
Evet, e, alt katta kantin var. Orada oturup bekleyebilirsiniz. Bir saat sonra gelin. Siz şöyle alalım. Doktor birazdan gelir. Biraz bekleyeceksiniz.
Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Bunu söylemesi ne kadar kolay değil mi? Seni seviyorum. Ama bunu bizim birbirimize söylememiz ne kadar zaman aldı.
Doğru yer, doğru zaman, doğru kişi. Bütün bunlar olmadan seni seviyorum demenin hiçbir anlamı yok.
Aylin Hanım, doktor gelmek üzere. Lütfen içeri geçin.
Hemen döneceğim. Soner'i görmem lazım. Sonra döneceğim.
Hoş geldiniz Aylin Hanım.
Yürü burada bekle.
Biz salonda olun. Buyurun.
Tamam benim arkadaşlar bize.
Aylin hala doktorun yanında mı?
Aylin Hanım sizin yanınızda değil mi?
Biz sizin yanınıza bıraktık ya.
Ama sizin arkanızdan hemen çıktı gitti. Ben sizin yanınıza geldi zannettim.
Ne?
Ya kardeşim siz nasıl iş yapıyorsunuz lan? Nerede kız? Söyle nerede?
Sizin arkanızdan hemen çıktı. Soner'i göreceğim hemen geleceğim dedi.
Soner'i mi göreceğim dedi.
Merhaba Nazlı. Merhaba Aylin Hanım. Beni içeri almayacak mısın? Şey tabii buyurun efendim. Soner Bey kalkmadı henüz, yatıyorlar.
Süleyman Bey! Süleyman Bey! Evet. Aylin Hanım geldi burada. Salon çekmecesinden tabancayı aldı.
Açın şu kapıyı, Soner Bey'le görüşeceğim.
Soner Bey, Soner Bey Aylin Hanım yanınızda mı?
Evet, yanımda.
Soner Bey, Aylin Hanım'da tabanca var.
Farkındayım Süleyman, git sen. Durma orada.
Soner Bey.
Git dedim Süleyman, git. Korkacak bir şey yok.
Aylin!
Süleyman!
Aylin burada mı?
Süleyman!
Süleyman! Aylin burada mı?
İçeride.
Aylin!
Aylin aç kapıyı.
Aylin aç kızım kapıyı. Aylin aç kızım şu kapıyı.
Aylin kapıyı açar mısın?
Aylin.
Aylin!
Yavrum aç kapıyı, bir delilik yapma Aylin.
Çek dedi.
Aylin kapıyı açar mısın?
Aylin
Hadi. Çek.
Bunu nasıl yapabildin?
Aylin aç kapıyı.
Ne olur Aylin. Yalvarırım kurtar beni. Çek hadi.
Aylin. Aylin aç kızım kapıyı. Kızım aç kapıyı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.